Balıkesir'de Ali Sururi İlkokulu'nun karşısında eski bir ayakkabı tamircisi varmış. Kır pala bıyıklı bir ihtiyar olan Cevdet Dede'nin yeriymiş orası. Bir akşamüstü tamirhanesindeki misafirleriyle koyu bir sohbete dalmışlar ve sohbetin konusu dönüp dolaşıp Çanakkale'ye gelince derin bir iç çekmiş Cevdet Dede ve gözyaşları içerisinde anlatmaya başlamış, etrafındakileri de ağlatmış. Rahmetli babam Hafız Ali Çanakkale'de kaldığında anamın karnında daha 7 aylıkmışım. Onu hiç tanımadım. O günler çok zor günlerdi. Seferberliğin sıkıntıları, Kuvayi Milliye zamanı, işgal yılları, kurtuluş, yokluk hep üst üste geldi. Velakin çocukluğumuz topyekün dert ile geçti. Benim biricik anam her sokağa çıkışta ya da her nereye giderse gitsin bana derdi ki, oğlum ben pazara gidiyorum. Baban gelirse beni hemen çağır ha. Oğlum ben teyzene gidiyorum. Baban gelirse beni hemen çağır ha. Oğlum ben komşuya kadar gidiyorum. Baban gelirse beni hemen çağır ha. Velakin anam babacığımı bekledi durdu. Büyüdüm, koca adam oldum. Bu ekmek teknesini açtım, ayakkabıcılık yapmaya başladım. Annem yine nereye giderse gitsin, önce benim dükkana kadar gelir bir uğrar ve gideceği yeri söyler. Sonra da yavrum, baban gelirse beni muhakkak çağır ha diye sıkı sıkı tembihlerdi beni. Aradan yıllar, yıllar geldi geçti. Anacığım yaşlandı, ihtiyarladı, kocadı. Ama yine de beni tembihlemeyi hiç unutmadı. Dedi ki baban gelirse beni çağır ha. Gün geldi, ağırlaştı. Ölüm döşeğindeydi artık. Hepimiz biliyorduk bunu. Bizimle bir bir helalleşti. Bana iyi baktınız yavrularım.
Hakkınızı helal edin dedi. Sonra döndü bana doğru. Baban gelirse seni hep bekledi annem de, emi oğlum. Sonra birden kapıya doğru döndü. Gülümsedi ve belli belirsiz bir sesle "Hoş geldin bey" dedi. "Hoş geldin gözümün nuru, evimin direği, yiğidim, hoş geldin." Şehit Er Ahmetoğlu Mehmetali, Çankırı ili Ilgaz ilçesi Cendere köyünde dünyaya geldi. Çocukluğu ve gençliği ailesinin yanında çiftçilik yaparak geçti. Uzun boylu, ince düşünceli, sevecen, ailesine ve vatanına bağlı bir delikanlıydı. Askerlik öncesi Emine hanımefendi ile evlendiler. Vatani görevini yerine getirdikten sonra memleketine döndü. Ayşe, Nefise ve Firdevs adında birbirinden güzel üç kız çocuğu dünyaya geldi. 1. Dünya Savaşı'nın başlamasıyla yeniden silah altına alındı ve bu defa cephesi Çanakkale cephesi oldu. Anadolu'da hemen her hanede, her evde kim bilir hangi cepheye gitmiş, hangi savaşa katılmış ve dönmemiş, dönememiş muhakkak ki bir şehidimiz mevcuttur. Mehmetali de arkasında gözü yaşlı bir eş, daha minicik üç güzel kız bırakarak annesini, babasını unutarak cephe cephe dolaşan yiğitlerimizdendir. Arkasında şanlı bir nesil bırakarak. Karnı acıkmıştı. Neredeyse gün boyu boğazından bir lokma bile geçmemişti. Siperdeydiler. Arkadaşına seslendi. "Halit" dedi, "yiyecek bir şeyin var mı kardeşim?" Karayağız Anadolu delikanlısıydı Halit. Aslında kendisi de açtı. Ama zor zamanlar için heybesinde bir parça kara ekmek saklıyordu. Yok demedi. Demezdi de zaten. Hemen uzattı onu Mehmetali'ye. "Buyur hemşerim" dedi. "Afiyet olsun." Uzandı aldı o ekmek parçasını, kara ekmek parçasını. Mehmetali. Tam o anda bir kör kurşun saplandı böğrüne. Yandım anam demedi. Bir kez sitem etmedi. Halit'e doğru baktı. "Ekmek yine sana kısmetmiş kardeşim" dedi. "Kızlarıma selam götür emi." Ve kelime-i şehadet getirerek aziz ruhunu Allah'ına teslim etti.
Albayımın da dediği gibi çok güzel anlattı. Dedem Gençlere şunu arz etmek istiyorum. Kötü iz bırakmak çok kolay. Herkes yapabilir. Ama asıl olan, asil olan iyi iz bırakmak. Vatana, millete, çevreye, topluma olumlu, yapıcı iz bırakabilmektir.
Şehit Er Hacıoğullarından Mehmetoğlu Ahmet, Afyon Karahisar ili Dinar ilçesi Karataş köyünde dünyaya geldi. Çocuk yaşında ailesine yardım etmeye başladı. 1. Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte silah altına alınarak Makedonya cephesine gitti. Makedonya cephesine Osmanlı ordusu seçilmiş özel kuvvetlerden 5500 asker göndermiştir. Ve ne yazık ki bu askerlerimizden, bu özel kuvvet askerlerimizden 1500'ü o cephede şehit düşmüştür. Geriye vatanına, evine, yurduna dönememiştir. Mehmetoğlu Ahmet de işte bu yiğitler arasındadır. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrine veren ebedi başkomutan Gazi Mustafa Kemal'e ev sahipliği yapmış. Afyon'un kahraman çocuğu Ahmet, komutanlarından aldığı her emri tüfeği elinde ise mermisiyle, mermisi tükendi ise süngüsüyle, eğer süngüsü de kırıldıysa bu defa yumruğuyla yerine getiriyordu. Seve seve canını dişine takıyordu. Siperden sipere fırlıyordu. Aynı köyden 18-20 yaşlarında 60 yiğitti onlar. Ve sadece bu 60 yiğitten ikisi, o da 11 sene sonra, 11 sene boyunca savaştıktan sonra köyüne geri dönebildi. Ve ne yazık ki köyüne dönemeyenler arasındaydı şehidimiz. Bir daha köyünü göremeyenler arasındaydı Ahmet'imiz. Bir top mermisi düştü bulunduğu siperin yakınına. Al kanlara boyandı Ahmet. Gençliğine doyamadı Ahmet. Hayaller kuruyordu, sevdiceğine kavuşacaktı. Ama olmadı. Bir daha da hayal kuramadı Ahmet.
Köyümüz Yörük köyüdür. Bizim köyümüzden 60 hane, 60 kişi asker alınıyor böyle 18-20 yaşları arasında. Oraya askere gidiyorlar. Orada hepsi şehit oluyor. Fakat iki kişi, yüzbaşımın da söylediği gibi iki kişi dönüyor.
Kuluna ikram etmiş olduğu en yüce nimettir şehitlik.
Şehitlik ancak bu kadar güzel anlatılır. Albayımı da tebrik ediyorum.
Öncelikle buraya geldiğimiz için hem kendi okulumuza hem de Genelkurmay Başkanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Buraya geldiğimizde böyle bir program sunulacağını pek fazla düşünmemiştik ama çok fazla etkilendik. Ben de dahil arkadaşlarım da buradaki misafirler de çok fazla duygulandı ve ağlayan oldu.
Çok duygulandım. Babam aklıma geldi direkt zaten. Genelkurmay Başkanı'na çok teşekkür ederim.
Öncelikle Genelkurmay Başkanlığı'na çok teşekkür ediyorum. Keşke hani Türkiye'deki tüm insanlar izleyebilse.
Erhan Albayımız orada bir söz söyledi bize. Aslanlar aslan doğurur. Onları hiçbir zaman unutmayacağız.